İnsanların nasıl yaşayabileceğini görmek için sizi ve meslektaşlarınızı Güneş sistemindeki farklı gezegenlere götürecek deneysel bir programa katılma teklifini kabul ediyorsunuz. Bir gönüllü olarak hayatınızın tamamını buna çalışmaya adıyorsunuz. Şu an yirmi beş yaşındasınız ve sizin gideceğiniz yer Merkür. Meslektaşınız Emre kırk beş yaşında. Onun gezegeni Plüton olacak. Nevin on sekiz yaşında ve Jüpiter'e gidecek. altmış beş yaşındaki Erdi Mars'ta olacak. Son olarak sizin gibi yirmi beş yaşında olan Arzu ise Neptün'e gidecek. Her biriniz yeniden bir araya gelmeden önce yaşam sürenizi uzatmak için eşi benzeri olmayan bir kimyasal bileşik kullanacaksınız. Hepiniz fırlatma rampasındasınız ve kalkışa hazırsınız. Her biriniz uzay geminizin kokpitinde oturuyorsunuz ve gemileriniz doğrudan gideceğiniz gezegenlere yol almaya başlıyor. Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak olan Merkür değildir. Bu onur Venüs'e ait. Ancak Venüs, Güneş'in yörüngesinde en hızlı dönen gezegendir. Dünyada bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Merkür'deki yeni yıl kutlamaları içinse sadece üç ay beklemeniz gerekir. Tam sayı verecek olursam seksen sekiz gün. Tüm ekibin zaman kavramının büyük ölçüde değişime uğrayacağını biliyorsunuz. Einstein'ın izafiyet teorisinin bir bölümüne göre hız zamanı etkileyebilir ve düzenli akışını değiştirebilir. Zaman hareket halindeki cisimler için sabit bir yerde duran bir gözlemciye kıyasla daha yavaş ilerler. Ayrıca yerçekimi kuvveti de zamanı etkiler. Yani yerçekimi kuvveti güçlü olan büyük bir kütleye ne kadar yakınlaşırsanız zaman o kadar yavaş akmaya başlar. Lakin insanların bunu algılaması mümkün değildir. Bilim insanları bu farkın yetmiş dokuz yılda saniyenin doksan milyarda biri civarında olduğunu tahmin ediyorlar. Ancak farklı yerçekimi kütlesine sahip farklı gezegenlerde bu farklılıklar gözle anlaşılabilecek kadar olabilir. Astronot Scott Kelly uzaya giderken kendisinden altı saniye büyük olan ikiz kardeşi dünyada kaldı. Scott geri döndüğünde aralarındaki fark altı saniye ve beş milisaniyeye ulaşmıştı. Evet, odanıza geliyorsunuz ve eşyalarınızı çıkarıyorsunuz. Dışarıda çorak bir arazi uzanıyor. Burada sıcaklık dört yüz otuz derecenin üzerinde. Ancak geceleri eksi yüz seksen dereceye düşerek inanılmaz bir şekilde soğuyor. Bunun nedeni Merkür'de gezegenin çöl gibi sıcak kalmasını sağlayacak, sıcaklığı hapsedecek bir atmosferin olmaması. Gezegenin manyetik alanı güneşten gelen rüzgarlara maruz kaldıkça sıcak plazmadan oluşan sıcak hortumlar meydana geliyor. Odanıza yerleşip muhteşem bilim kurgu kitaplarınızın hepsini raflara koyuyorsunuz. Ancak birden yer sallanıyor ve bazı şeyleri yere deviriyor. Bu sallantının sebebi Merkür'ün yüzeyinde bulunan ve depremlere neden olan aktif tektonik plakalar. Bu artık alışmanız gereken bir şey. Neyse, şimdi ekibinizdeki diğer kişilerle görüntülü bir görüşme yapmak ve bilgi almak için hazırsınız. Emre Plüton'da, yani sizden milyarlarca kilometre uzakta ve bağlantısı en kötü olan arkadaşınız o. Plüton bir cüce gezegen ve Güneş sistemindeki en soğuk gezegenlerden biri. Yüzey sıcaklığı eksi iki yüz kırk derece civarında olduğundan Emre odasından başka bir yere kımıldayamıyor. Web kamerasını alıp size ve diğer herkese penceresinin dışında neler olduğunu gösteriyor.
Burada üç bin metreden yüksek metan buzullarıyla kaplı dağlar var. Plüton'un Güneş'in yörüngesindeki dönüşünü tamamlaması ise iki yüz kırk sekiz yıl sürüyor. Bu Emre'nin yeni yılı kutlamak için çok beklemesi gerektiği anlamına geliyor. Hiçbir insan dünyada böyle bir süreye dayanamaz. Ancak aldığınız kimyasal bileşen bunu mümkün kılıyor. O günden itibaren Emre'nin yeni yıl için doksan bin beş yüz yirmi dünya günü beklemesi gerekecek. Düşük yerçekimi kuvveti sayesinde de dünyadaki herkesten çok daha yavaş yaşlanacak. Herkese etrafı gösterdikten sonra ekibin en genci Nevin, Güneş sistemindeki en büyük gezegeni olan Jüpiter'deki yeni ortamını göstermeye başlıyor. Jüpiter o kadar devasa bir gezegen ki içine bin üç yüzden fazla dünya sığabilir. Bu bir basketbol topunun boyutuna nazaran bin üç yüz tane üzüm gibi bir şeydir. Ayrıca o kadar büyük olmasına rağmen gezegen kendi ekseni etrafındaki dönüşünü sadece on saatte tamamlıyor. Yani burada bir gün dünyadakinden çok daha kısa sürüyor. Daha sonra ekibe eğlenceli bir şeyler dolu bir oyun alanını andıran odasını gösteriyor. Kompleksin tamamı saatte beş yüz kırk kilometreden yüksek hızlara ulaşabilen aşırı rüzgarlara dayanacak kadar sağlam. Tabii ki deneyden sorumlu kişiler akıllı davranmış ve kompleksi üç yüz yıldan uzun bir süredir devam eden fırtınalara sahne olan büyük kırmızı noktaya yerleştirmemiş. Bu noktanın kapladığı alansa dünyanın iki katı kadar. Jüpiter'in Güneş'in etrafındaki dönüşünü tamamlaması için dört bin üç yüz yedi güne, yani yaklaşık on iki dünya yılına ihtiyacı var. Bu Nevin'in teknik olarak yirmi yaşına gelmesi için yirmi dört dünya yılı beklemesi gerektiği anlamına geliyor. Ancak Jüpiter'in yerçekimi kuvvetinin dünyanınkinden çok daha güçlü olması Nevin'in iki kat daha hızlı yaşlanabileceği anlamına da geliyor. Ekibin en yaşlısı Erdi de etrafı gösteriyor ve sonra kamerasını Mars'ta yaşayacağı ortama çevirerek herkese göstermeye başlıyor. Buraya kızıl gezegen denmesinin sebebi bu gezegende paslanabilen bolca demir mineralinin bulunması. Erdi'nin odası şık ve diğerlerinden daha lüks gibi duruyor. Ayrıca manzarası da harika. Manzarada Everest Dağı'nın yaklaşık üç katı boyutunda ve Güneş sistemindeki en yüksek dağ olan Olympus Dağı'nı görebiliyorsunuz. Bu arada Güneş sistemindeki en yüksek dağ olması yeteri kadar olağanüstü değilmiş gibi Olympus Dağı aynı zamanda bir yanardağdır. Mars'ın Güneş'in çevresindeki dönüşünü tamamlaması için iki dünya yılından biraz azına tekabül eden altı yüz seksen yedi güne ihtiyacı vardır. Bu Güneş sistemindeki en hızlı dönüş süresi olmayabilir ancak yine de Plüton'un kadar yavaş değildir. Mars'ın da yerçekimi kuvveti dünyanınkinden zayıftır. Fakat bir günü yirmi beş saat sürer. Bu yüzden Erdi diğer arkadaşlarına kıyasla bir zaman farkı hissetmeyebilir. Görüntülü konuşmaya biraz geç katılsa da Arzu da nihayet geliyor ve Neptün'deki ortamını anlatıyor. Arzu eskiden tepelerin ve dağların olduğu bir bölgede yaşadığından Güneş sistemindeki en rüzgarlı gezegen ona o kadar da zorlayıcı gelmiyor. Neptün dünyanınki gibi kayalık bir çekirdeğe ve içinde yaşaması mümkün olmayan bir atmosfere sahip. Neptün'ün rengi hidrojen-helyum karışımından oluşan atmosferin içindeki metanın kırmızı ışığı soğurması sebebiyle mavidir. Arzu panoramik penceresinden manzarayı gösteriyor. Ufukta Neptün'ün on dört ayının tamamını ve bazı bulut oluşumlarını görebiliyorsunuz. Bu gezegende bir gün yalnızca on altı saat sürüyor. Neptün'ün Güneş'in etrafındaki dönüşünü tamamlaması için Arzu'nun yüz altmış dört dünya yılı yani elli dokuz bin sekiz yüz altmış gün beklemesi gerekiyor. Bu süre insanların dünyadaki ortalama ömrünün çok ötesinde. Ancak dev kaplumbağalar için pek sorun olmayabilir. Zaten görevdeki herkes bir kimyasal bileşik kullanıyor ki bu görevi tamamlayabilsin. Neptün'ün yer çekimi kuvveti de dünyaya kıyasla daha güçlü olduğundan Arzu Jüpiter'deki Nevin kadar hızlı yaşlanabilir. Video görüşmesinden sonra komplekste bir tur atıyorsunuz ve diğer insanların sizinle birlikte ancak farklı odalarda kaldığını öğreniyorsunuz. Aynı şey diğer gezegenlerdeki meslektaşlarınız için de geçerli. Bin yıl sonra. Artık dünyanın neye benzediğini unutmuş durumdasınız. Atmosferin nasıl birisi olduğunu ve hatta teninize değen rüzgarı bile unuttunuz. Ama biyo odalardaki bir sürü bitki ve dünyada klonlanmış hayvanlarla bulunduğunuz yeri oldukça yaşanabilir hale getirdiniz. Bu noktada görev tamamen aklınızdan çıkmış durumda. Ancak aniden herkesi gelişmeler hakkında bilgilendirmek için bir video görüşmesi bildirimi alıyorsunuz. Her şeyi ayarlıyorsunuz ve herkesin oturuma katılmasını bekliyorsunuz. Yaklaşık bir dakika geçiyor ve kimse yanıt vermiyor. Bin yıl önceki son görüntülü görüşmeden bu yana onlardan haber almadınız. Ama sonra birer birer herkes video konferansa katılıyor. Herkesin vücudunda bulunan ve yaşam süresini uzatmayı sağlayan kimyasallar kimsenin bedenini fiziksel olarak etkilememiş. Kimyasallar dünyadaki gibi yaşlanmanızı durdurmuyor olsa da yaşlanma sürecini bin yıl kadar yavaşlatıyor. Herkes eskisi gibi görünmüyor. Dünyadayken kırk beş yaşında olan Emre sadece dört yıl yaşlanmış. Çünkü Plüton bin yılda güneşin etrafında sadece dört kez dönebildi. O yüzden artık kırk dokuz yaşında. Fakat dünyada olsaydı bin kırk beş yaşında olurdu. Ayrıca yerçekimi kuvveti zayıf olan Plüton'da olduğu için tahmin edildiği üzere fiziksel olarak da o kadar değişmemiş. Nevin Jüpiter'e doğru yola çıktığında on sekiz yaşındaydı ve hala da bin yıl önceki cıvıl cıvıl kız gibi duruyor. Bulunduğu gezegenin güneşin çevresinde dönmesi on iki yıl sürüyor. Bu da Jüpiter'de teknik olarak otuz yaşında olduğu anlamına geliyor. Ancak Jüpiter'in güçlü yerçekimi kuvveti yüzünden şu anda altmış yaşında görünüyor. Erdi altmış beş yaşındayken Mars'a gitmişti. Mars'ın güneşin etrafındaki tam bir turu altı yüz seksen yedi gün sürdüğüne göre kendisi şu anda beş yüz doksan altı yaşında demek oluyor. Ancak kızıl gezegenin zayıf yerçekimi kuvveti geçen zamana göre daha yavaş yaşlanmasına neden olmuş ve şu an aşırı yaşlanmış görünmüyor. Yaşı sanki seksen civarındaymış gibi duruyor. Yaşıtınız olan Arzu Neptün'e indikten sonra bu mavi gezegende yalnızca otuz bir yaşına gelmiş. Ancak Neptün'ün güneşin çevresindeki tam bir turu altmış dört yıl sürüyor ve bu Arzu'yu çok yaşlı yapıyor. Neptün'ün yerçekimi kuvveti Jüpiter'inki kadar güçlü olduğu için de yaşı katlanmış ve şu anda yetmişlerinde gibi görünüyor. Sizse Merkür'de dört bin yüz kırk yedi yaşında olduğunuzu bildiriyorsunuz. Gezegenin güneşin etrafında dönmesi yalnızca seksen sekiz gün sürdüğü için teknik olarak ekibin en yaşlısı siz oldunuz. Ancak Merkür'ün zayıf yerçekimi kuvveti sizi çok yormadı ve kırklı yaşlarınızdaymışsınız gibi duruyorsunuz.